Benzinli çim biçmelerde bıçak değişimi ya da temizliği yapılırken motoru egzoz tarafına yatırılır. Karbüratör tarafına yatırılmaz. Bıçağı sökmek için lokma takımı ya da tabanca mecburen lazım olur. Yeni bıçağı takarken gördüğünüz gibi şekiller vardır. Aynı şekil bıçak adaptör üzerinde mevcuttur. Ters takmamak için bıçak aşağı kısımda olması lazım. Dönüş mesafesi tam çim sepet tarafına bakması lazım. Ters takılırsa otu yere döker, çimi kesmez. Bıçağı yerine oturtturuyoruz. Kendi vidasını normal elinizle birkaç tur çevirdikten sonra ister elinizle sıkıştırın, ister de tabancayla, ama normal bir sıkıştırma yapabilirsiniz. Güzel güzel sıktıktan sonra aynı şekilde makinemizi düz çevirebiliriz.